Bakalım. Büşra'nın şemsiyesi çok güzelmiş.
Açayım bir.
Aç bakalım.
Oy. Nasıl açacağım? Evet, açıldı.
Oo, çok güzelmiş. Pembe. Üzerinde neler varmış? Gel bakalım.
Emojiler var.
Emojiler mi var?
Evet.
Nasıl emojiler?
Dil var.
Hmm,
Böyle yıldız var.
evet. Evet.
Yazılar var.
Evet. Çok güzelmiş. Başka gülen yüz var.
Evet.
Yıldız var. Bayrak var.
Evet.
Çok güzelmiş bu ya.
Bir şey yapacağım.
Büşra bu ne?
Tarak.
Hmm, yaldızlı bir tarak bu değil mi?
Ama evet.
Yaldızlı. Nasıl taraması kolay oluyor mu böyle?
Evet.
Çok güzelmiş, yumuşakmış.
Evet.
Hmm,
Şuralarda yumuşak.
evet, çok güzel.
Ama şurada deri çıkmış.
Evet.
Ama bu.
Bu balon nereden çıktı şimdi?
<laughs>
<laughs> Ne renk bir balon bu?
Turuncu.
Çok güzel. Senin kalemlerin de vardı değil mi Büşra?
Evet.
O kalemler nerede acaba?
Tutu.
Bu kutunun içinde mi kalemler?
Evet.
Nasılmış?
Pastel.
Hmm.
Evet.
Neler var bunda? Pastel boya. Pastel boya var. O pastel boyalarla ne yapıyorsun?
Turu sarı.
Bunlarla.
Boyama yapıyorum.
Çok çok güzelmiş.
Oturda. Burada da tanesi.
Hmm. Başka neler var kutuda?
Sulu boya.
Sulu boya var.
Parmak boyası.
Hmm, parmak boyası.
Bunların rengini söyleyeyim.
Söyle bakalım.
Bu beyaz, bu sarı, bu kırmızı, bu lacivert, bu da yeşil, bu da siyah.
Evet. Evet. Aferin çok güzel. Hepsini bildin.
<laughs> Renkleri biliyorum çünkü.
Hı hı.
Bu da benim şeyim.
Evet. Kalem kutu mu?
Evet.
Üzerinde ne var? Resim.
Bir tane prenses var.
Çok güzelmiş.
Burası da pembe.
Evet. Kalem kutunun içinde ne var?
Toplar var küçük küçük.
Sünger top mu onlar?
Evet.
Çok güzeller.
Yumuşak biraz. Ay.
Hmm, evet.
Burada da bir şey var. Ne diyor bu?
O nedir?
Ay. Uzun bir şey. Ay, ay, ay.
Bu nedir?
Uzun bir şey işte.
Sünger gibi.
Evet.
Buna şekili verebiliyorsun, değil mi?
Evet, şekil veriyorsun.
Hı hı.
Tota yapabiliyorsun.
Hı hı. Çok güzelmiş. Başka neler var kutuda Büşra?
Oy.
Böyle küçük küçük toplar var. Böyle bir tane bir tane. Ay ay. Bunları toparlayayım da. Evet, sığdı.
Evet. Şimdi kapatabilirsin artık kutuyu.
Evet.
Başka neler var bu kutunun içinde, büyük kutuda?
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcıyı ne için kullanıyoruz?
Yapıştırmak için bir şeyler.
Ne yapıştırıyoruz mesela?
Mesela böyle şekiller yapıştırıyoruz.
Etkinlik yaptığında.
Sıvı yapıştırıcı da var. Ama o bizim odada.
Tamam.
Sizin odada.
Kutuda neler var?
Yeşil hamur, pembe hamur, mor hamur.
Evet. Evet. Yeşil, yeşil, pembe ve mor.
Hı hı.
Hı hı, çok güzelmiş.
Bunlar da takla kalemler. Nerede siyah? Siyah bu. Bulamıyorum siyah. Yokmuş. Bulamadım. Mavi, kırmızı.
Evet. Rengarenk.
Bu da sim. Kırmızı sim.
Kırmızı simle neler yapıyorsun?
Böyle döküyorsun bir şeylere.
Parlıyor sonra, değil mi?
Evet, parlıyor. Hem bununla tumbara yapmıştım.
Evet.
Burada da keçeli kalemler
Hı hı. Onların renklerini biliyor musun?
diyorum. Şöyle alayım. Oy. Yerler düşmüş. Hop, alıyorum. Ay, aldım.
Evet, çok güzel şeyler var bu kutuda.
Ah, pembe de. Bak, yeşil, açık yeşil, toyun yeşil, turuncu, toyun pembe, açık pembe, sarı, kırmızı, kahverengi, mor, mavi.
Evet. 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 Çok güzel. Hepsini de bildin, değil mi?
Evet.
Evet.
Ay, düşmüş bu.
Evet, bugünkü videomuz bu kadar yeterli bence.
Evet.
Şimdi arkadaşlar abone olsunlar, değil mi Büşra?
Evet.
Beğenmeyi de unutmasınlar, değil mi?
Hem burada butonunu basınca abone olunuyor.
Evet. Evet, iyi akşamlar diyelim.
İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Bay bay.